Evet, Balıkesir'de yağışlı, biraz soğuk ama stüdyonun sıcak olduğu bir günden merhaba diyelim. Bugün misafirimiz Balıkesir e, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sayın Serkan Sarı. E, hoş geldiniz vekilim.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Malum e, Türkiye bir seçimden öbür seçime koşuyor adeta. E, takvim çok yakın. Gündemde de yerel seçim var. Biraz onu konuşalım. E, aynı zamanda stüdyoda bir iki genç arkadaşımız da var. Onlar da proaktif olarak bir, birkaç soru soracak arada. E, hemen bir giriş yapın isterseniz. Ben soru sorabilirim ama gündem o kadar sıcak ki mesela çok taze Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi e, başta İstanbul, Ankara olmak üzere Balıkesir adayını da açıkladı. E, bekleniyordu ama son bir hafta içinde adaylığıyla ilgili e, ne olacak, ne gidecek, kongre sonrasında, kurultay sonrasında pardon, e, genel başkan değişimi yaşandı. Bir değişim rüzgarı sonucunda e, bir belirsizlik sanki var gibiydi ama gibi tam olarak. E, bunu bir değerlendirin önce isterseniz.
Evet, kurultay süreciyle beraber Genel Başkanımız Özgür Özel göreve geldi. Yeni kadrosuyla, genç dinamik bir kadroyla süreç hızlı bir şekilde başladı. Böyle bir şaya çıktı sonuç itibariyle ama böyle bu söylentilerin ötesinde Balıkesir'de reel bir durum var. Ahmet Akın Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız işte geçtiğimiz günlerde açıklandı. Ama bu adaylık aslında halkın gönlünde yıllar evvel açıklanmıştı. Ee, yıllar öncesinde bir gönül bağı kurdu Ahmet Akın Balıkesir'de yaşayan seçmenlerimizle, hatta Türkiye'nin dört bir köşesinde yaşayan seçmenlerle. Burada yaşanılan geçen seçim döneminde bir aday gösterme ve bir geri çekilme ve beraberinde de yaşanılan bir mağduriyet vardı. Şimdi bugün hakkın teslim edilme günü. Bugün halkın, sokaktaki vatandaşın taleplerine cevap verme günü ve Genel Başkanımız Özgür Özel, Merkez Yürütme Kurulumuz ve Parti Meclisimiz Balıkesir'deki bu dinamikleri açık ve seçik bir şekilde görerek, anketlere yaşayan, som, yansıyan somut, reel durumu da tespit ederek Balıkesir'de Balıkesir halkına hizmet edecek ve layıkıyla yapacak doğru, dürüst, ahlaklı, namuslu, şeffaf, bugüne kadar Balıkesir'in görmediği bir yönetim anlayışını hayata geçirecek Balıkesir'in evladı Ahmet Akın'ı aday olarak gösterdi.
Güzel.
Şimdi halkımıza düşen de bu adaylığı başkan yapmak.
Evet, elbette zaten güzel de bir sunum yaptınız. Buradan da Sayın Ahmet Akın'a selam göndermiş olalım. Elbette öyle. Demin siz de söylediniz. Ben soracaktım ama aslında e, kısaca değindiniz. Doğru. Bir önceki yerel seçim dönemlerinde e, ilan da edilmişti. Fakat sonrasında ittifaktan ötürü e, aday değişimi yaşandı. E, siz de demin söylediniz. O zaman il başkanı olarak bu mağduriyeti de açık ve net, şeffaf bir şekilde de dile getirmiştiniz. Çok iyi anımsıyoruz.
Peki Ahmet Ak'ın ismi kesinleşti. Ee, çalışmalara bundan sonra herhalde hızlı bir şekilde devam edecek.
Evet.
Siz şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin önemli aktörlerinden bir tanesisiniz. Neden? Milletvekilisiniz. En önemli kısmı o ama aynı zamanda Ankara'da olduğunuz için parti genel merkezindeki yaşanan gelişmeleri de yakından takip ediyorsunuz. İlçelerde nasıl bir yol izlenecek? E, çok merak ediliyor bu. E, Cumhuriyet Halk Partisi bir ittifak Balıkesir özelinde sandıkta mı yoksa resmi e, partiler arasında dayalı bir protokol veyahut da sözlü e, bir anlaşmaya dayalı bir ittifakla mı girecek, yoksa Cumhuriyet Halk Partisi tüm ilçelerde, merkez ilçelerde ve büyükşehirde kendi adayları mı girecek? Buna dair bir netlik var mı genel merkezde? Sizin bu konuda bildiğiniz bir şey var mı?
Evet.
Çok merak ediliyor e, vekilim, yani Balıkesir'de.
Muhakkak tüm Türkiye'de merak edildiği gibi Balıkesir'de de bu bir merak konusu. Ee, öncelikle bizim tabii Büyükşehir Belediye Başkan adayımızın e, bu süreçte sahaya inmesi gerekiyordu. Ve bu hafta itibariyle de partimizin yetkili organlarının kararıyla sahaya inildi. Ee, evet, bu programımızda, çalışma startımızda Salı günü saat ikide burada Ali Hikmet Paşa Meydanı'nda veriyoruz.
Doğru, demin söylediniz zaten.
Bütün halkımızı burada Ali Hikmet Paşa Meydanı'na kendi adaylarına sahip çıkmaya, Balıkesir'in evladına sahip çıkmaya ve destek olmaya davet ediyoruz. Bu Salı günü evet yerel yönetim çalışmamız başlıyor.
Salı günü saat on dörtte Ahmet Akın burada meydanda adaylığını kendi e, burada da meydanda vatandaşlarla paylaşacak anladığım kadarıyla.
Paylaşacak, vatandaşlarımızla bir araya gelecek, e, ilçelerimizden gelen, merkezde olan vatandaşlarımızın katılımıyla burada coşkulu bir başlangıç yapma planı içerisindeyiz. İlk önce startımızı Salı günü saat ikide Ali Hikmet Paşa Meydanı'ndan veriyoruz. Kuvayi Milliye kentine yakışır bir şekilde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetine sahip çıkan kadroların bugün yeniden göreve gelip bu yıkılan, yok edilmeye çalışılan değerleri yeniden ayağa çıkaracağı bir yerel yönetim anlayışını inşa etmek üzere yola çıkıyoruz. Çünkü bugün Balıkesir ne yazık ki mevcut hali hazırdaki Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz ve ekibi tarafından tahrip edilmiş durumda. Temel değerleri, rantsal değerleri, <laughs> ekonomik değerleri, toplumsal değerleri e, üzücü ama böyle bir realite var.
Bunu
Şimdi buradan bir yeni bir dönüş, yeni bir başlangıç. Bu kent küllerinden doğmayı becerdi, başardı. Bugün de yeniden küllerinden doğarak hak ettiği yere ulaşacak. Bu tabii ki hikayenin büyükşehir kısmı.
Şimdi bu, bu, bu bir röportaj olmadığı için tabii zaman zaman size katılmadığım yerlerde ben de müdahale etmek istiyorum açıkçası.
Katılacağınız zamanlar olacak. Şimdi olmayabilir ama zamanı geldiğinde siz de katılacaksınız.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka e, cevap hakkı doğuyor. O yüzden e, mutlaka kendisi de gerekirse açıklama yapar.
Ba- bağlanırlar yayına. <laughs>
Elbette e, mevcut bahsettiğiniz adını da zikrettiniz Yücel Yılmaz'ın yönetimiyle ilgili e, sizin siyaseten muhalif olarak söyleyecekleriniz e, kayda değerdir.
Siyasete muhalefet değil, reel olan gerçekler bunlar benim tespitlerim.
Ama, e, tabii bu sizin tespitleriniz ama açıkçası ben oraya bir şey düşüyorum. E, yönetimde eksiklikler olabilir. E, belki şu, sizin bahsettiğiniz Göreceğiz.
Siz de mutlu olacaksınız değişimden.
Oraya böyle bir gö- gönderme, bir satır açalım ama en azından ben bir şerh düşüyorum.
Tamam.
Onu bir e, not edeyim istiyorum.
Evet, peki.
Asıl soruya da
Ama en çok siz memnun olacaksınız, bak onu söyleyeyim.
göreceğiz bakalım.
Tamam, peki.
E, sonuçlardan sonra ne göreceğiz hep beraber. Güzel bir yarış olacağına inanıyoruz.
İnşallah. Yok, öyle zaten.
Yani e, iki tane şık isim var. İkisi de Balıkesir'in bana göre. Yani siz söylemez ya da söyleyemeyebilirsiniz ama ikisi de Balıkesir evladı. İkisi de Balıkesir için iyi isteyen, e, iki sevilen, iki önde aktör. Biri az sevilir, biri çok iş yapar, biri liyakatlı, biri... Bunlar sayılabilir. Hatta karşılıklı eksik fazla görülebilir. Ama şu Balıkesir'de bir heyecan yarattığı, yaratacak.
Ama biz göreceğimizi gördük bugüne kadar beş yıl içerisinde.
İki Balıkesir'le ilgili o dediğim gibi oraya bir şerh düşüyorum ben.
Yaşananları gördük, yapılanları. Evet, evet. Ben bunları vurgulamakla yükümlüyüm.
Yani siz tabii hak elbette ben de şerh düşmekle yükümlüyüm.
Ee, evet.
Kendi adıma gazeteci olarak, taraflı olarak değil.
Neyse, bir gün Yücel Başkan da gelir, beraber konuşuruz.
İnşallah biz bu o, o şeyi de sağlamaya çalışıyoruz. Belki iki adayı da birlikte misafir de edebiliriz ama e, bakalım görecek miyiz o günleri. <laughs> Şu savunma amaçlı söylemiyorum ama asıl soru şuydu. E, şuraya da bir varsa bir bilgi, açıklık getirirseniz Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir'de ittifakla mı girecek?
<laughs> Evet.
Henüz bir netlik yok mu? Yani bunun için bir süre mi gerekiyor? Buna dair bir paylaşacağınız bir şey yok mu en azından?
Şimdi ele, eleştirimi devamında konuşma şansım olsaydı oraya geliyordum aslında cümlemde.
Buyurun lütfen.
Siz tabii heyecanla araya girme ihtiyacı duydunuz.
Buyurun. Araya girelim böyle bir zaman zaman böyle.
<laughs> Olabilir. Ben anlayışla karşılıyorum bu heyecanı.
Aynen lütfen.
Ee, sonuç itibariyle devam eden yirmi ilçede de bir belediye başkanlık maratonu başladım.
Teşekkür ederim. Evet.
İlk halkamız, ilk düğmemiz e, Büyükşehir adayıydı. Doğru şekilde iliklememiz gerekiyordu.
Evet, kesin
Gerçekten heyecanı yüksek bir açıklama yaşandı. Önümüzdeki günlerde startı verdiğimizi paylaştım. Şimdi yirmi ilçemizin dokuzu Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanları tarafından yönetiliyor.
yönetiliyor hali hazırda.
Ve halihazırda burada bir halk yoklaması, anketler çalışması başladı bu hafta itibariyle. Önümüzdeki günlerde ilçelerimizde belediye başkanlarımızın hizmetlerinden ve çalışmalarından halkımız memnunsa, yani ilk geldiği güne göre kendi oyunu ve takdirini arttırdıysa veya partimizin oyunu yukarıya taşıdıysa, belediyenin halk nezdindeki takdiri, daha doğrusu belediye başkanının halk nezdinde takdiri olgunlaşmışsa belediye başkanlarımız hiç tartışmayı açmadan önümüzdeki haftalarda parti meclis toplantılarında açıklanacak. Ola ki e, sokakta karşılığı veya beklenen memnuniyeti yaratamadıysa belediye başkanımız, o zaman kendisinden bugüne kadar yaptığı hizmetlerle ilgili teşekkür edilecek.
Vekilim, yanlış anladınız. Adayların değişip değişmeyeceği belli ol, e, kimin aday olup olmayacağını sormuyorum. E, ittifakla girilecek mi?
Hı hı.
O önemli. Yani o soru çok önemli. Şöyle, çok merak edildiği için bütün seçmen grupları tarafından Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni biz sokakta çünkü çok sık duyuyoruz.
Şimdi biz... Hı hı.
Aynı şey Cumhur İttifakı için de soruluyor.
Tamam.
Yani ilçe paylaşımlarında aynı heyecan burada da var.
Cümlelerimi tamamlayabilirsem hepsini <laughs> anlatacağım aslında.
Onu da söyleyeyim. Buyurun. Buyurun lütfen, buyurun.
<laughs> Süreyi daha verimli kullanmış olacağız aslında cümlelerimizi bütünleştirip olarak.
Elbette buyurun. Yok, sıkıntı yok. Süre sıkıntınız yok.
Evet.
Buyurun lütfen.
Ee, bu şekilde belediye başkanlarımızın ilk önce durumları tespit edilecek.
Sonrasında alternatif adaylar üzerinden, yani başvurular üzerinden diğer adaylar arasında bir anket yapılıp o anket içerisinde de ilk üçe giren adaylar ön seçimde partilerin takdirine sunacak. Ama arada çok fark yaratan bir
Ha, ön seçim yapılacak ilçeler için. Bu önemli bir ayrıntı.
fark aratan bir aday çıkarsa adaylar arasındaki anketten o zaman ön seçime sokmaya gerek kalmadan direkt o atanacak. Ama oy oranları yakınsa, e, evet yakınsa o zaman diyoruz ki partimiz karar versin.
Paket şeylerin anladım.
Cumhuriyet Halk Partisi e, üyeleri karar versin. Şu anki planlanan yöntem bu şekilde. Diğer belediyelerimizde de, bizde belediye olmayan ilçelerimizde de e, yine bir anket ve yine bir ön seçim çıkan anket sonuçlarına göre. Süreç içerisinde tabii ki biz yirmi ilçede adaylarımızı hazırlıyoruz. Aday başvurularımızı aldık. yirmi ilçede aday çıkarmak üzere bir planlama içerisindeyiz. Ha bir e, ittifak, bir işbirliği, bir birliktelik, bir ortak hareket adı nasıl tanımlanırsa tanımlansın, kentin menfaatine olacak her yerde de biz varız. Bu anlamda biz bir arada olmaya, işbirliği yapmaya, ortak paydada buluşmaya, bu kentin hak ettiği hizmete kavuşması için gerekecek ortak aklı üretebilmeye, ortak fikri üretebilmeye, ortak düşünce ve hareket tarzını e, sağlayabilmek için de e, her türlü işbirliğinin teması da açız. Bu çok net. Biz çünkü bu memleketin evladıyız ve seviyoruz. Ve bu memlekette doğru hizmetler yapılmadığını görüyoruz. Sizi tenzih ediyorum. Bu benim şahsi fikrim. Siz rahat olun. Bu anlamda
<laughs> Çok güzel. Çok güzel bir e, siyasi yanıt oldu. Aslında yanıtı tam alamadık ama yanıtı da vermiş oldu vekilimiz.
<laughs> işbirliğine hazırız. Ee, evet, evet.
Durmayalım en azından onun üzerinde çok fazla. Anladığım kadarıyla henüz e, gerek Balıkesir lokasyonunda gerek genel merkez lokasyonunda bununla ilgili bir netlik söz konusu değil.
Hı hı.
Önümüzdeki kısa süreç içinde belki ilginç ya da farklı gelişmeler de olabilir ama e, ana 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 aksamı siz anlattınız zaten.
Evet. Yer yer bölgesel duruma göre olacak. Evet.
İlçelerde belki ön seçim yapılacak. Anket sonuçlarına göre bir şey yapılacak. E, işbirliği veya mütabakatla, ittifakla ilgili bir gelişme de olursa o dikkate alınacak. Doğru anladıysam.
Evet, evet. Yani bu koşulların, olgunlaşan değerlerin, anketlerin, e, adaylaşma sürecinin yarattığı sonuca göre de ortaklaşa bir hareket etme ortamı için biz hazırız ve bunun için de gerekli çalışmaları yapıyoruz zaten.
O ortaya çıkacak. Tamam, çok teşekkür ederim. Bunun için biraz daha bekleyecek, heyecan yaratacak tabakada, e, tabanda vatandaşın.
En büyük heyecan otuz bir Mart akşamı yaşanacak.
İnşallah önemli olan, yani sonuçta bu yarış, ben hep yarışın kendisinin güzel olduğunu düşünen insanlardan, onu da söyleyeyim.
Başladığımız yere herkesi davet ediyoruz.
Ee, iyi bir, kaliteli bir seçim e, kampanyası izleyeceğiz tarafların. Ona inanıyoruz. Vekilim, stüdyomuzda gençler de var.
Evet.
İsterseniz bir, bir arada böyle onlara da bir şey, e, şans verelim. Bir soru alabiliriz mesela.
Tabii yaş ayrımı yapmayalım.
Ee,
Sizi de tenzih ediyoruz ama gençlere de söz vermekte fayda var. Evet.
harika bir şeydi. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Programdan sonra hemen yemek ısmarlayabilirim size.
<laughs> Anlaştık.
Öncelikle hoş geldiniz stüdyomuza.
Üniversite öğrencilerimiz buyurun.
Ben Balıkesir Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Tasarım Öğrencisi Muhammed Can Akyürek. Ee, öncelikle size şöyle bir sorum olacak. Balıkesir'de Balıkesirli gençlerin milletvekili e, olmasını önerir misiniz? Balıkesirli gençlere milletvekili olmayı önerir misiniz desem daha doğru bir cümle olur.
Evet, çok öneririm, çok da isterim. Genç arkadaşlarımızın siyasete ilgi duyması gerektiği inancındayım ben. Ben siyasete, hani aktif siyasete geç başlayan bir siyasetçiyim. Aslına bakarsanız hani üniversite yıllarımızda aktif olan siyasi yaşamımız sonrasında hayat mücadelesinin içerisinde geriledi. Ama bugün görüyoruz ki toplumun her sorunun temelinde yatan aslında siyasi alınan kararlar. Bugün her beklentimize, her talebimizin çözümü e, siyasi arenada, mecliste ve ilgili kurumlarda alınan kararlar. Bu yüzden bu karar alma mercilerinde söz sahibi olmak da geleceğimize dair yapacağımız en önemli adımlardan bir tanesi. Bu sebeple de mecliste, yani bu milletvekilliği olur, meclis üyeliği olur, belediye başkanlığı olur, farklı kademelerde olabilir, partilerin yönetim kadrolarında olabilir. Genç arkadaşlarımızın bu mücadelenin içerisinde olması gerekiyor. Eğer düşüncelerine değer verilmesini istiyorlarsa düşüncelerini paylaşabilecek ortamlarda da var olmaları gerekiyor. Ee, zorlamalılar, gitmeliler, mücadele etmeliler. Siyaset de beraberinde bir mücadele işi. Hani e, böyle dişe diş bir mücadele. E, bu sebeple de genç arkadaşlarımı kendilerine yakın hissettiği siyasi partide. Ha, ben Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak partimde siyaset yapmaya davet ederim. Ama fikir farklılıklarında gerçeğine saygı duyarak herkesin kendi siyasetine yakın hissettiği bir partide siyaset yapması hem o partiye hem de ülkemizin geleceğine önemli bir değer katacağı inancındayım. O yüzden bana sorarsanız ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne davet ediyorum bütün genç arkadaşlarımı. <laughs>
Merhaba, ben Hazal Geyik. Ee, Balıkesir Üniversitesi Grafik Sanatlar ikinci sınıf öğrencisiyim. Eczacılık okumuşsunuz üniversitede.
Evet.
Ee, eczacılık yerine neden milletvekili olmayı seçtiğinizi merak ediyorum.
Eczacılığı oldum zaten.
Ondan sonra neden milletvekilliği?
<laughs> Evet. Ben şimdi mesleğimi de çok severek yapan bir eczacıyım. İşte yüksek lisansımı yaptım. Klinik eczacılık dalında yüksek lisans da tamamladım. Kendi mesleki alanımda da birçok kurs, seminer, eğitim falan. Bu anlamda kendimi mesleğimle ilgili geliştirebileceğim en üst noktaya getirdiğime inanırım. Devamında hikayem aslında şöyle başladı. Gezi olaylarıyla beraber başladı. Eşimle burada gezi olaylarıyla ilgili bir yürüyüş yapılıyordu. O yürüyüş esnasında e, oradaki sivil vatandaşlara karşı gereğinden fazla bir e, tepki gösterildiğine şahit olduk. Ve o zaman e, bu toplumsal sorunların gerçekten Daha aktif içinde olmamız gerektiğini, bugün bir e, memleketin değerine sahip çıkma mücadelesinde eğer aktif bir e, mücadelenin tavrını koyamadığınız anda da ne kadar mağduriyetler doğduğunu gördük ve o gün itibariyle başlayan işte Ergenekon balyoz davaları, mağdur edilen komutanlar, beraberinde mağdur edilen gençler, birçok baskıya, zulme, zorbalığa maruz kalan e, genç nesillerin bu mağduriyetini gördükten sonra toplumsal anlamda siyaseten de aktif bir görev almak ihtiyacı hissederek partiye gidip başvuruda bulundum. O gün için meclis üyesiyle, meclis üyesi olarak başlamıştım. E, aslına bakarsanız bu bir hak savuculuğu mücadelesiydi. Hani benim planlarımın içerisinde milletvekili olmak falan yoktu. Hani gideyim partiye üye olayım da milletvekili olayım gibi bir plan dahilinde de yürüyen bir şey değildi. Ama gideyim siyasi görüşüm doğrultusunda yıllarca üniversitede beraber e, aynı evi paylaştığımız çok arkadaşımız farklı e, alanlarda şu anda mücadelelerini devam ettiriyorlar. O günkü e, olgunlaştırdığımız fikirleri bugünkü siyasal hayatın içerisinde mücadeleye ortak edebilme arzusu ve isteğiyle başladı. Mesleğimi bir taraftan yapıyorum ama bir taraftan da topluma olan borcumu, toplumsal borcumu ve atamızın, Cumhuriyet'in kurucu değerlerine saygısı olan herkesin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasına sahip çıkan bir, o gün için genç, bugün için orta yaşlı bir siyasetçi olarak katkı sunma ihtiyacı duydum. Eğer bizler sahip çıkmazsak, sahip çıkanların bu ülkeyi nereye götürdüğünü ve nasıl bir ortama bizi zorladıklarını, nasıl daraltılmış ve onların çizdiği çerçeve içerisinde zorundalaştırılmış olan bir yaşama bizi sıkıştırdıklarını gördüğüm için evet buradan bir çıkış yolu olmalı. Ben üzerime düşeni yapmalıyım. Umut ederim ki toplumun her kesimde kendi üzerine düşeni yaparsa bugün bir kişinin karar aldığı, bir kişinin planladığı, bir kişinin dayattığı yaşam şekline mazur kalmayız. Ben başımı kaldırdım ve bir adım öne attım. Bunun gibi toplumun değer yaratmış her meslek sahibi erbabın kendini yetiştirmiş bu toplum için sadece emeğimiz, mesleğimiz de olmaz, fikrimiz de, siyasi tavrımız ve düşüncemiz de olur düşüncesiyle bir siyasi mücadeleye başladım. Bugün bu mücadele bizi buraya getirdi. Ee, üzerimize düşen hangi görevi de yapıyorsam onun en iyisini yapmaya çalıştım.
Sayın Vekilim, arada böyle bir nefes alsanız <laughs> diyorum. <laughs> Çok güzel.
Olur, diğer sorulara da geçelim.
Ya elbette yani böyle e,
Sanırım Süleyman bir şey soracak oradan.
Evet, öncelikle tanıştığıma memnun oldum. Ee, ben Süleyman Can Bayrak. Ee, şöyle ben biliyorsunuz geçtiğimiz zamanlarda büyük bir deprem yaşandı ve kanayan da yaramız her kişiden birisi yakınını kaybetti maalesef. Ee, ve beklenen İstanbul'da büyük bir deprem haberi de var aynı zamanda ve Ege bölgesinde Balıkesir'de mecburen e, dahil oluyor bu konuya. E, Balıkesir tarafında böyle yapılan projeler, depremi önleme, yani deprem karşısında yapılan projeler e, var mıdır acaba veya sizin e, düşündüğünüz bu tarzda projeler var mıdır peki? Yani ben bunu sormak istedim.
Yani şimdi deprem,
aslında güzel bir soru geldi vekilim. Yani Balıkesir'le ilgili e, hatta ve hatta biz çok kısa bir süre önce e, Bu deprem konusunda çok önemli uzmanlardan birisinin Balıkesir adına gözyaşı döktüğünü bile gördük, tanık olduk.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milletvekili olarak bu konuda önereceğiniz neler olabilir? Soru güzel bir soruydu. Bu anlama geliyor ama yerel anlamda düşünmekten öte, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde ayrıca bununla ilgili bir çalışma var mı?
Çok yalın ve... Hı hı. Evet.
Bilimsel bir çalışma var mı?
E, aslında önereceğim de buydu. Yani bilimsel çalışmalara, tespitlere ve gerçeklere uyumlu bir yapılaşma. Yani e, depremin en fazla etkilediği e, yap, konu nedir? Yapılar, yapı stoğu, yapılaşmanın doğru stratejik bir yerde konumlanması. Ama bugün işte e, sizin başarılı, benim başarısız bulduğum Büyükşehir Belediye Başkanı işte fay hattının üstüne.
Kayda geçtik onu yani.
<laughs> Ben sizi kırmamak adına orayı tenzih ediyorum.
<laughs> Bu güzeldi. <laughs> Teşekkür. Yo estağfurullah, benim düşündüğümü söylediniz.
<laughs> Evet.
O anlamda saygı duyuyoruz elbette.
E, deprem fay hattı üzerine bir yapılaşma planı. Ne uğruna? Rant uğruna. Kimin uğruna? Birileri daha çok para kazansın uğruna. Bu anlayıştan bir kere sıyrılmamız gerekiyor. Balıkesir bir deprem kuşağı üzerinde yer alıyor. Edremit Kaz Dağları eteğinden gelen, Kabakdere sırtlarından geçen ve Gönen'i de içine alan, Bandırma'yı e, kapsayan bir fay hattı içerisinde. Bu kent yöneten belediye başkanı bundan haberi olmama şansı yok. Eğer onun varsa...
Sayın Vekilim, ama ilçede mesela demin söylediniz dokuz e, ilçe Cumhuriyet Halk Partili seçilen belediye başkanları tarafından yönetiliyor.
Hı hı.
Biz orada da hakkınızı teslim edeyim, yirmi ilçede de görmüyoruz bunu.
Hı hı.
Ama onlar arasında Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilen belediye başkanları arkadaşlarımız da var. Hiç önemsemediklerini, o konuya dair hiçbir çalışma imza atmadıklarını biliyoruz.
Evet, olabilir. Şöyle yapalım, bilgi eksikliğinizi düzelteyim ben de sizin.
Biz soruyoruz çünkü zaman zaman.
Hem siz de aydınlanmış olursunuz hem de izleyenler aydınlanır.
Lütfen, lütfen.
E, yapı planları Büyükşehir'in Master üç ölçekli planlarıyla yapılır. Yani planlama aslında bakanlıkla başlar.
Evet ama yerel yerel şeyden geliyor ya vekilim.
bir milyon yok. Yanlış biliyorsunuz ya, o yüzden ben yanlışınızı isterseniz aydınlatayım, siz de öğrenmiş olursunuz.
Önce ilçe meclislerinden geliyor ya. Yok, ilçe meclislerinden geliyor ya. Lütfen aydınlatın, sıkıntı yok ama hani o buyurun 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 gene bölmeyeyim.
Ha, master, siz bildiğinizi paylaşın, sonra ben tamamlayayım o zaman.
Buyurun siz tamamlayın lütfen.
Siz daha hakimsiniz konuya. Şimdi bu konudaki planlar bakanlıklar üzerinde bir milyon ölçekli, yirmi beş bin ölçekli planlarla beraber beş bin ölçekli büyükşehir master planı uygun bir şekilde, lekeye uygun bir şekilde planlama yapılır.
Tamam.
Uygulama, yani oradaki kat yüksekliği, bahçe genişliği, çekme mesafesi ilçe belediyesi yapılır. Bitmiş olan planlamanın uygulamasını ilçe belediyesi yapar. Genel itibariyle Kamil Bey gibi halkımız aslında yanlış bilir.
Yo, ben de onu söylüyorum zaten Sayın Vekilim.
Ee, imara açıl, ha, imara açılmış bölgenin, imara açılmış olan alanın uygulama planını ilçe yapar.
Farklı bir şey söylemiyoruz. Söylediğiniz şeyi söylüyorum.
Binlik plandır bu. Bu sadece e, kapısını, penceresini, yüksekliğini, genişliğini, yani nereye konut yapılacağını büyükşehir ve bakanlık karar verir.
Evet, aynen.
O konutun nasıl yapılacağını ilçesi karar verir. Burada aslında planlama yetkisi, depreme yönelik sınır koyma yetkisi bakanlık ve büyükşehir belediyesindedir. Bu eksikliği bilmediği için halkımız, olabilir, herkes yanılabilir.
Çok teşekkür.
İlçe belediyeleri üzerinde bir hataya savrulduğu inancına kapılırlar ama bu işin aslı öyle değildir. Sonuç itibariyle bunun önemli bir ayağı büyükşehir, daha önemli bir ayağı da bakanlık. Ee, burada doğru bir genel yönetim, doğru bir yerel yönetim e, uyumlu çalışması gerekiyor. Balıkesir'de bu uyum gözetiliyor mu? Bu uyumun merkezinde Balıkesir'de rant var.
Bu rantın merkezinde de Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı ve Yücel Yılmaz var. Bu anlamda bizim eleştirilerimiz var. Zamanı geldiğinde daha ayrıntılı.
Sayın Vekilim, kısa kısa bir araya gireyim. Söylediklerinize katılıyorum.
Ya Yücel Yılmaz dediğimde sen çok üzülüyorsun. Yapma böyle.
Hayır, hayır, hiç alakası yok. Kişi odaklı olmasın. Lütfen yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Tamam.
Söylediklerinizin hepsi doğru ama bir araya gireyim.
Tamam.
Zemin etüt ve zemin seçimi ile ilgili doğru. Ancak ilçe belediyelerinin o demin bahsettiğiniz bir bölü bin, bir bölü beş bin planlaması da, verdiği ruhsat da, denetimi de tamamen ilçe belediyesinin mevcut e, yapı stoğu ile ilgili kaygı değil değil tamamlamak için söylüyorum.
Tamam. Ben sizin kaygınızı anlıyorum ama bilginizin eksikliğini vurmak istemiyorum çok fazla. Hı.
Yani bu işi e, sadece katılıyorum. Ben sadece ilçe nezdine indirmeyelim, haklısınız ama sadece büyükşehir nezdinde de bırakmayalım.
Hı hı.
Her ikisinin de sorumlu olduğunu düşünüyorum. Bir öneri gelmiyor, mecliste dinlemiyoruz.
Şimdi ben o zaman hem sizin anlaşamadığımız, anlaşamadığımız için sizi de bir daha aydınlatmak adına.
Yani yok yok hayır, tekrar söylüyorum.
Hı hı.
Yani işin bahsettiğiniz süreçte sanırım beni de yanlış anladınız. Bu tek başına ilçeden sorumlu ya da tek başına Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluk alanı olarak görmüyorum ben onu.
Peki ben bir soru soruyorum size. Şöyle yapalım o zaman. Sizin de ve izleyenlerin de sizin de izleyenlerin de aydınlanması için bir soru soruyorum.
Hukuki ve yasal olarak da öyle değil ya. Buyurun.
Burada bir imar planı yok.
Tamam.
İlçe belediye başkanı buraya imar açabilir mi?
Elbette hayır. Ama kim öneriyor?
Çok güzel. Kim öneriyor?
Kim öneriyor? İlçe öneriyor.
Yok işte bak burada eksikliğiniz başlıyor. Biz sizi burada eksik bulduğumuz için.
Siz, büyük, siz çok katıldınız Büyükşehir Belediye Meclisi şeylerine.
İlçenin, ben imar komisyonunda çalıştım. Sizden biraz daha fazla bilgim olabilir.
Aynen öyle, onu söyle.
Ben konunun uzmanı değilim.
Şimdi Büyükşehir önerse dahi bir bölü binliği ve şey nereden istiyor Sayın Vekilim? İlçeden istemiyor mu?
Şimdi size bir daha açıklıyorum ki daha rahat anlayın.
Yani ilçeden gelmiyor mu o yine?
Ve Yücel Yılmaz'ı da çağırırsınız, onunla beraber konuşuruz. Siz ikiniz olursunuz, ben tek başıma anlatırım. Sıkıntı yok. Sizi de yalnız bırakmak istemez.
Sayın Vekilim, Yücel Yılmaz takıntısını bırakın. Biz sizinle şimdi program yapıyoruz ya.
<laughs> Siz yapıyorsunuz takıntıyı.
Hayır hayır, ben Yücel Yılmaz'la ilgili söylemiyorum.
Kaygıya kapılmayın.
Kurumsal.
Kaygılanmayın. Büyükşehir'i de eleştirebiliriz.
Böyle bir kaygım yok benim.
Eksikleri olabilir.
Yücel Yılmaz'ın benim savunmama da ihtiyacı yok.
O zaman bırakın kendisi, kendisi savunsun, bırakın.
Kendisi mutlaka çok güzel ifade edecektir.
Bence bırakın kendisi savunsun.
O beni ilgilendirmiyor.
Onun avukatlığını yapmak yerine sorularımızı sorup cevabı benim cevaba bırakabilirsiniz.
Ama halkın ilgilendiği, ama bir, bir tamam eksik bırakmayın. Ben tamamlamaya çalışıyorum.
Tam eksiğini Yücel Yılmaz tamamlar.
İmarı,
Siz rahat olun. Yani onun sizin savunmanıza ihtiyacı yok.
Sayın Vekilim, ben demin söyledim, yirmi ilçeden bahsettim.
Eminim ilgili mühendisler de açıklayacak. Hı hı.
Yani bunun içinde İYİ Parti, AK Partili belediye başkanları da var.
Ben de onunla ilgili görev sorumluluklarını tanımladım. Ama siz rahat olun.
Hiçbirisi kaygılanmıyor dedim ama orayı, ama ben yirmi ilçenin e, adını zikrediyorsam ben vatandaşın avukatlığını yapıyorum şu anda.
Bence bence avukatlık yapmak yerine görev yapın. Tamam, ilçe başkanlarının da avukatı değilsiniz.
Çünkü o yirmi ilçede yirmi, yirmi farklı başkan var.
Tamam ama savunduğunuz Büyükşehir Belediye Başkanı. Ben görüyorum ki siz Büyükşehir Belediye Başkanı savunmaya çalışıyorsunuz.
Ayrı ayrı partideler. Ha, Büyükşehir'in de sorumluluğu var bu anlamda.
Benim tespitim bu. Avukatlık yapmaya çalışıyorsunuz, onu da görüyorum.
Hayır hayır, Büyükşehir'in de sorumluluğu var.
İsterseniz bırakın ben anlatayım.
Kendisine de buyurun, bırakacağım zaten.
Hani röportaja benim için beni çağırdıysanız ben konuşayım.
Buyurun bırakın.
Siz konuşacaksanız kameralar burada.
Buyurun bırakayım Sayın Vekilim.
Siz rahatlıkla konuşabilirsiniz.
Buyurun bırakayım.
Ee, sonuç itibariyle buradaki yapılaşma, şimdi buraya gene kızdıracağım ama Büyükşehir Belediyesi'nde ve Yücel Yılmaz'ın şahsının ta kendisinde. Onun onay vermediği hiçbir yer imara açılamaz. Bakanlıklardan kabul olmayan belediye, ilçe belediye başkanlarımız kendisi ne isterse istesin, ne yaparsa yapsın, hiçbir bölgeyi imara açma yetkisi yoktur. İmarlaşma alanı belirlenmiş çerçeve içerisinde buraya imar verilecek kısmında ilçe belediyemiz uygulama planı yapar. Onu yapmakta da zorunludur.
Orası imara açıldıysa bakanlık ve büyükşehir onayıyla ilçe belediyesi de bu imar planını yapmakta zorunludur. Sonuç itibariyle bu yanlış bilgi sonucunda da doğru bir planlama yapılmadığı Balıkesir ölçeğinde görüyoruz. İşte ilgili akademisyenlerin gözyaşı döktüğü bir gerçek var burada. Biz fay hattının üzerine yeni imar planı yapıyoruz. O kadar isyan etmemize rağmen, o kadar itiraz etmemize rağmen ben bunun en fazla savunucusunu yapan meclis üyesiydim. Bizim bulunduğumuz iki bin on dört döneminde itiraz ettik. Bu kente ihanet ediliyor. Bir rant uğruna bu ihanete ortak olmayın. Bunu yapmayın bu kente. Bu kentin elli yıllık, yüz yıllık geleceğini planlıyoruz ve bu ihanetin paydaşı oluyorsunuz. Yapmayın dedik. Dikkate alınmadı. Sonuç itibariyle bununla ilgili bir takım adımlar atmamız gerekiyor. Bunları düzenlememiz gerekiyor. Bunun gerçeğini akademisyenlerin, ilgili konunun uzmanlarının görüşleri dahilinde bir çözüm üretmemiz gerekiyor. Çabamız bu. Kısa vadeli umutlar ve mutluluklar yaratabiliriz ama uzun vadeli yıkımlara sebebiyet veririz. Bugün yaşadık depremde on binlerce vatandaşımızın canına mal oldu. Bugün yerel yönetimlerin popülist, popülist tavrından kaynaklı sorunları yaşadık. Bunları çözmek umudumuzdur. Buyurun.
Ben bir de şey sormak istiyorum size. Bir önceki sorumdan da yola çıkarak. Ee, Balıkesir'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin etkili bir siyaset yaptığını düşünüyor musunuz? Parti Balıkesirli gençlere ne vaat ediyor?
Can, öncelikle kırdın beni, etkisiz mi görüyorsun beni? <laughs>
Sizin görüşünüzü merak ediyorum.
Aynen, eyvallah, teşekkür ederim. <laughs> Bence etkili bir siyaset yaptığımıza inanıyorum. Ee, çünkü biz doğruların peşinde koşuyoruz. Haksızlığın karşısında duruyoruz. Hakkı yenen kim varsa da onun yanında duruyoruz. Bu konudaki tavrımız açık net. Sürekli sokaktaydık, meydanlarda basın açıklamaları, eylemler, imza kampanyaları. Dünden bugüne geldiğimiz nokta itibariyle Balıkesir'de Cumhuriyet Halk Partisi kadroları haksızlık, hukuksuzluk, vicdansızlık nerede yaşandıysa onun karşısında durdu. Kimi geldi mahkemelerle, kimi geldi eylemlerle, kimi geldi basın açıklamalarıyla. Bu ve benzeri konuların hepsinde e, tavrımız açık netti ve sokağın sesi olduğumuza inanıyorum. Mağdurun sesi olduğumuza inanıyorum. Bugün de bu devam ediyor. Mecliste de mağdur olan emeklimizin, işçimizin, emekçimizin, çiftçimizin hakkını savunan, talep eden, onun için mücadele eden, işte en basitinden şu emeklilerin, çalışan emeklilere verilmeyen beş bin liralık ikramiye iktidarın hazırlamış olduğu tasarıda yer almıyordu. Ama bununla ilgili itirazlarımızı ısrarla ve sürekli bir şekilde keskin ve net bir dille ifade ederek çağrımızı yeniliye, yeniliye, yeniliye bugün çalışan emeklilerimizin, daha doğrusu çalışmak zorunda kalan emeklilerimizin, geçinemediği için çalışan bir vatandaşa zenginmiş muamelesi yaparak verdikleri beş bin lira, o da zaten büyük bir sorun çözecek nitelikte bir para olmamakla beraber bunu bile vermeye layık görmeyen iktidarın karşısına tavrımızı koyarak mücadeleyle bu hakkın verilmesini sağladık. Bu hafta itibariyle çalışan emeklilerimiz maaşlarını yatırıyor.
Vekilim hemen hemen onu söylüyor. Aynen onu e, bu hafta itibariyle dediniz ya, torba yasa da çıkacak sanırım. O da çok bekleniyor.
Çıktı.
Çıktı mı o yasa?
O yasa geçti. Şimdi uygulaması on beşine kadar yatırılacak denmişti.
Kom-
Kanunca yatırılır.
komisyon ha, şey meclisten geçti.
Komisyondan geçti, geçti. Geçti.
Onaylandı yani.
Benim bildiğim on beşine kadar yatırılacaktı. Planlama bu şekilde.
Ha, buradan da o müjdeyi vermiş olalım.
Evet.
Yani çalışan emekliler de beş bin lira ikramiyeden istifade edecek.
Evet. Bu, bu yakında hesaplarına geçecek.
Tarih olarak da kısa bir sürede hesabına geçecek.
Evet. Hesabına geçecek.
Teşekkür ederiz Sayın Vekilim. Ee, ben fazla bölmedim ama bir dahakinde söyleyeyim, çok böleceğim, bilginiz olsun.
Bir daha sen program yaparken beni de çağır da ben <laughs> ben sana eşlik edeyim.
<laughs> Yok, e, Balıkesir'den sevgiler. Zaman zaman başka konuklarımız da olacak. Her farklı partilerden, farklı aktörler Balıkesir'in sevilen, e, dinlenmek istenen, merak edilen konuları o isimlerle de bu şekilde aynı samimiyetle e, kamuoyuyla paylaşacağız.